Selam. Dün makyajımı temizlemeden yapmışım. Ama dün ne oldu akşam? Zaten bir haftada video çekmiyorum biraz. Dersler çok yoğundu. Dün akşam böyle geldim. Cuma günü çünkü cumartesi. Böyle işte yemeğimi yedim. Öyle rahat bir akşam geçeceğim hafta sonu yarın falan. Sonra bir tane Yağmur, şey bir arkadaşım var işte. Ee, geçen yıldan burada kaldı bir. Böyle şey yazmıştı. Birkaç parça eşyam var işte. Ee, arkadaşının odasına bırakmış. Arkadaşı yeni geldi. İşte gidip alabilirsiniz falan. Birkaç eşya bıraktım dedi. Bunu video çekmiştim akşam. Videoyu izliyorsan Allah seni bildiği gibi yapsın. Bu ne? Benim yani ha neyse. <laughs> İşte dün akşam zaten sekiz buçukta işte çıktım. Bir de e, o işte arkadaşımın kaldığı yer en uzak yani biz bu kampüs demiş mi bilmiyorum. Bir sürü binalar var. En uzak binadayız. İşte çantanla git falan yazmış. Ben de sırt çantamı aldım gittim. Böyle eşyalar vardı işte. Dedim ha bu üçü mü? Kız dedi yok hepsi. Sonra neyse aldım böyle iki üç tanesini. Sonra bildiğin valizimle yani büyük valizimle gittim. Onunla da iki posta getirdim. En son zaten yani e, böyle şeyleri yastıkları falan aldım sığmadı yani. Normalde dört postayla falan dört posta gidip gelmek gerekiyordu da uzak yani çok yoruldum. E, en son bir fotoğraf vardı ama net çıkmamış. Çiçek var bir son göstereyim. Böyle çantamın arkasına falan koydum. Ay çok kötüydü gerçekten. Böyle bayağı sekiz buçuktan on buçuğa kadar taşımışım yani. Geldi. Yerleştirmem lazım yani çok kötü. <clears throat> Bayağı kaçtı ya? on üç, on üç. Ay, nasıl oldu? Bayağı sürdü yani. Kaçtı? ikide yaptım ya. Çok sürdü ve hala tam değil. Böyle <clears throat> ama güzel olacak. Böyle sonra göstereceğim. Ee, odamı böyle süsleyeceğim. Güzel olacak. Öyle. Şimdi kahvaltı edeceğim. Kahvaltıda ne edeyim bilemedim. Yani bir sürü şey işte değil mi de almıştım ya hiç gerek yokmuş çünkü hepsi varmış. Bin tane tencere falan var. İşte kettle almıştım ya. Kettle aynı kettle. Bir de alırken sana rezil olmuştum. Bile, bilseydim almazdım kettle'ı ya.
Yani her şey var şu an. Yani kahvaltımı ettikten sonra işte odayı toplayacağım. Bir de aşağı artık inip e, çamaşır makinelerini kullanmam lazım. Bu şeyleri bir yıkayayım. Gelirken düşürdüm falan çünkü yorganları. Çok çok kötüydü. Öyle şimdi bu kadar. Selam, bugün pazartesi. <clears throat> Ay sesime ne oldu? <clears throat> Biraz boğazım ağrıyor ya buraya geldiğimden beri. Neyse işte pazartesi. Bugün ee, gözüküyor mu ben? Öğleden sonra dersim yoktu. Sabahtan vardı sadece. Ben işte bankaya, banka kartım geldi ama aktive etmem lazım. Aktive edeceğim. Ha bir de o çok saçma. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Aktive etmek için para çekmek lazım. Ama yani hesabın para, yani para koymak istiyorum. Ama para koymak için aktive etmek lazım. Para lazım içinde. Neyse sonra abim gönderdi para. Onu işte çekecektim. Sonra kendi paramı da yatıracaktım. Sonra indim işte okuldan. Ee, aşağı şeyin merkeze. Sonra bir bakayım dedim ben öğle arası mı falan diye telefonda. Pazartesileri kapalıymış. Sanırım pazartesileri bankalar kapalı. Çok saçma. Neyse sonra Carrefour'a gittim. Birkaç bir şey aldım. Çıktım. Yurda geldim. Ee, şimdi biraz daha çalıştım. Bayağı acıktım. Öğlen de bir şey yememiştim. Gelince şey, meyveli yoğurt falan yedim. Şimdi e, şey aldım. Türk marketi var burada bir tane. Yani, yani şeyde. Şehir merkezinde. Oradan e, yufka aldım. <clears throat> Sesim gitti. Ne oldu bilmiyorum. Sesime bir şey oldu. <clears throat> Bugün böyle sesim yok. Ee, bugün ne yaptım? Sabah dersim vardı. Sonra da şey, e, öğleden sonra dersim yoktu diye randevu almıştım şeyden, konsolosluktan. Adres değişikliği yapmak için. Ee, ona gittim. Yani biraz yağmur böyle atıştırıyordu diye herhalde şapkamı taktım, böyle bir triplere falan girdim görseniz. Böyle otobüste falan oturmuş böyle melankolik bir şekilde şarkı falan dinledim. Neyse. Sabah ne oldu biliyor musunuz? Şimdi çıktım ben. Hani kapıyı falan kilitleyeceğim. Böyle yandaki, evet tabii, böyle çaprazda kız çıktı böyle çan, kapıyı kilitledi ve gitti yani. Ben yarım saat kilitlemeye falan çalışıyorum. Sonra ve kızın hani kırmızı üstü çizgili pantolonu vardı.
Şimdi tam gelirken kız yine önümdeydi. Yani nasıl böyle denk gelebilir? Ve kız gene böyle şak diye açıp girdi. Ben yarım saat e, anahtarı arıyorum falan gir, içeri girmem yani. Neyse, bu da böyle bir gereksiz bir olaydı. Ay, yoruldum ya. Öyle. Ee, daha geçen hafta falan çektiğim videoları da bir türlü şey yapamıyorum. Ee, editleyemiyorum. Sinirim bozuldu biraz. Zaten yurtta da internet yok. İnternette bir şey oldu. Gelecek deyip yazıyor, böyle bir şey. Ekran çıkıyor. Ee, gelmedi. Telefon interneti ya tırnağım çıktı. Umarım çantamın içinde düşmüştür. Üzücü. Karnım çok acıktı. Ne yiyeceğim bilmiyorum. Ay siz. Şu an okulun tuvaletindeyim, tamam mı? Şimdi bir şey göstermek istiyorum size. Buranın lavabosu böyle, tamam mı? Ben ilk geldiğimde böyle elimi tutuyorum falan doku, döküm görünmatik diye. Akmıyor falan, şöyle üstüne bastırmanın gerekiyormuş. Ve çok saçma, böyle biraz akıyor. Sonra duruyor. Ve bir tanesi yani yetmiyor. İkincisi de yetmiyor. Üçüncüsü de çok geliyor falan. Çok saçma bir şey yani. Adam gibi musluk yapın yani. El kurutma şeyi de şöyle. Kurutmuyorum yani. Ben elimi sokmam öyle herkesin <laughs> üzerime falan sürüyorum her seferinde. Böyle tuvaletleri çok saçma. Bunu belirtmek istedim. Bu arada hava çok soğuk. Ve ben ama içinde termal çorap var. Hava bayağı soğudu yani. Şu an böyleyse kışın ne olacak hiçbir fikrim yok.